Evet, buyurun. Amin. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Allah'ım, hamd ve sena sana mahsustur. Salat ve selam ise sevgili Peygamberimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem ve onun ehli beytinin üzerine olsun. Allah'ım, mülkü dilediğine veren, dilediğinden de alma kudretine sahip olan sensin. Bugün bizler Ekrem İmamoğlu Başkanımızın tekrar İstanbul halkımızın büyük bir teveccühüyle seçilmesi vesilesiyle bir araya geldik. Ya Rabbi, vermiş olduğun nimetlere hamd ediyoruz, şükrediyoruz. Sağlık, sıhhat, afiyet içerisinde güzel bir ömür sürmeyi nasip ve müyesser eyle. Allah'ım, tekrar Ekrem İmamoğlu Başkanımızın seçilmesini devletimiz, milletimiz, vatanımız, özellikle sevgili Peygamberimizin metine mazhar olan bu aziz İstanbul'umuz için hayırlı eyle, hayırlara vesile eyle. Her işini kolay eyle, hayırlı eyle. Ayaklarını hayırlı üzere, Ya Rabbi doğru üzere sabit kıl. İlahi Ya Rabbi, adaletle, hakkaniyetle karar vermesini ve Ya Rabbi cesaretle, ferasetle yönetim sürdürmesini nasip ve müyesser eyle. İstanbul'umuzda var olan Ya Rabbi huzur ve güven ortamının, kardeşlik ortamının devamını nasip ve müyesser eyle. Ufkunu geniş eyle, merhametini geniş eyle. Allah'ım, özellikle tüm insanlığı bugünlerde vatanımızı, İstanbul'umuzu her türlü tehlikeden, depremden, zelzeleden, yangından, sel felaketinden muhafaza eyle. Ekrem Başkanımızın ekibini her türlü beladan, musibetten, kazadan, başarısızlıktan, fitneden, fesattan Ya Rabbi muhafaza eyle. İlahi Ya Rabbi, geçmişlerimize, analarımıza, atalarımıza, ecdadımıza gani gani rahmet eyle. Özellikle bu toprakları bize vatan kılan, her bir karış toprağını şehit kanıyla sulayarak emanet eden, Malazgirt Meydan Muharebesi'nden Alparslan Gazi'den, İstanbul'umuzun Fatihi Fatih Sultan Mehmet Han ve Cumhuriyetimizin banisi Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve onun silah arkadaşlarına rahmet eyle. İstanbul'umuzun ilk belediye başkanı Hızır Bey'den Kadir Topbaş Başkanımıza kadar hayatlarını kaybeden bütün başkanlarımıza, hizmet eden başkanlarımıza rahmet eyle. Hayatta olanlarımıza sağlık, sıhhat, afiyet nasip eyle. Daha 2 gün önce Beşiktaş'ta yangın felaketinde 29 vatandaşımızı kaybettik. Onlara da rahmet eyle. Şu an bu duaya amin diyen beyefendilerin, hanımefendilerin cümle geçmişlerine, toprağın altında dua bekleyenlerimize, Ya Rabbi özellikle Ekrem Başkanımızın ahirete göç etmiş İmamoğlu ailesinin toprağın altında dua bekleyen cümle geçmişlerine, hasaten de oğlum, Ekrem Başkanımıza hitaben, oğlum senin makamın yükseldikçe başın eğik olsun diyerek tavazuyu, hoşgörüyü tavsiye eden İstiklal Gazimiz Mevlüt dedemize de gani gani rahmet eyle. Onun şahsında bütün gazilerimize ve daha sonra hayatlarını kaybeden Ya Rabbi bütün gazilerimize ve aziz şühedaya da rahmet eyle. Ruhlarını şad eyle, makamlarını cennet eyle. Kıyamet sabahına kadar bu topraklarda bizleri bir ve beraber olarak kardeşçe barış içerisinde yaşamamızı daim ve kaim eyle Ya Rabbi. Amin, amin. Ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.